Merhaba sevgili arkadaşlar. Ben Özlem Şişman. Konya Şehit Demet Sezen Anaokulu'nda okul öncesi eğitim öğretmenliği yapıyorum. Sizlere gelecekte daha güzel bir dünya bırakmak için şimdi herkesin el ele vermesi gerekli. Geleceği düşünüyorum, atıkları dönüştürüyorum.
Merhaba çocuklar, ben okul öncesi eğitim öğretmeni Adem Geçer. Burdur Adile Ünal Anaokulu'nda görev yapıyorum. Geleceğimizi kurtaracak kahramanlara ihtiyacımız var ve inanıyorum ki sen çok güçlü bir kahramansın. Haydi şimdi bize destek olman lazım.
Merhaba çocuklar, ben Konya Şehit Demet Sezen Anaokulu Okul Öncesi Öğretmeni Elmas Büyükkökten. Dönüştür, kullan, hayata bağlan.
Merhaba sevgili çocuklar. Ben Trabzon Vakfıkebir Kemaliye Adnan Demirtürk İlkokulu sınıf öğretmeni Selçuk Kahyaoğlu. Sizlerle güzel bir yolculuğa başlıyoruz. Geri dönüşüm. Sizlerin, dünyamızın ve herkesin geleceği için çok güzel şeyler yapacağımıza inanıyorum. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Görüşmek üzere.
Merhaba, ben Konya Şehit Demet Sezen Anaokulu öğretmeni Naime Erkek. Daha temiz bir dünya için atık ve çöpü karıştırma. Hadi geç kalma, dönüşüme başla.
Merhaba sevgili çocuklar. Ben Bursa Balahatun Anaokulu okul öncesi eğitim öğretmenlerinden Ömer Ayşal. Geri dönüşüm olmadan çevreyi koruyamayız. Atıkları ayrıştırıp geri dönüşüme destek vermeliyiz. Sen de geç kalma, geri dönüşüme başla.
Merhaba, ben Emine Yıldız. Konya Şehit Demet Sezen Anaokulu'nda görev yapmaktayım. Sen de katıl bize, geç kalma, dönüşüme başla.
Merhaba, ben Nimet Aydogdu. Manisa'nın Yunus Emre ilçesinde Çağatay Uluçay Okulu'nda ana sınıf öğretmeniyim. Geç Kalma Dönüşüme Başla projesiyle tüm çocuklarda ve insanlarda farkındalık ve sosyal sorumluluk oluşturmak istiyoruz. Siz de geç kalmayın ve dönüşüme başlayın.
Merhaba, ben Esra Yüzbaşıgil. Okul öncesi öğretmeniyim. Şehit Demet Sezen Anaokulu'nda çalışıyorum.
Merhaba, ben Sevinç Bakan. Okul öncesi öğretmeniyim. Gölhisar Zübeyde Hanım Anaokulu'nda çalışıyorum. Senin evin doğa. Tut onu fırlatma ki dönüştür hayat dönsün.